Musa aleyhisselam kavmini topladı, acilen istiğfar etmelerini, iman tazelemelerini emretti. E, onlar da yaptılar çünkü bu tanrıca buzağı yaktı Musa aleyhisselam, attı denize. Ulan bu ne biçim tanrı, yandı filan diye akılları başlarına geldi. Ama burada önemli bir nokta var. Evet, Musa aleyhisselam onları tövbeye davet edince tövbe ettiler. Bu tövbeleri kabul oldu. Fakat Musa aleyhisselamın bir hedefi var, ona yürüyordu. Bu aksadı. Musa aleyhisselam Allah-u Teala canlarını kurtarsın diye denizden geçirtmemişti. Beytül Makdis'te şeriat devleti kursun, ilk devlet başkanı olsun Musa aleyhisselam diye onları geçirdi. Bir aylığına da olsa aksadı bu. Allah'ın şeriatının ve emirlerinin bir saniye aksaması bile dünyanın çökmesini gerektirecek kadar büyük bir suçtu. Buna rağmen Musa aleyhisselam onları tövbeye davet edince tövbe ettiler. Allah tövbelerini kabul etti. Sonra da Musa aleyhisselam yetmiş tane en iyi adamını seçti onların. Yani yetmiş tane bana iyi adam bulun dedi. En süper diyelim, takvası olan yetmiş kişi seçildi. Onlara oruç tutmalarını, tertemiz gusletmelerini emretti. Ve onlarla, o yetmiş kişiyle beraber tekrar Tur-i Sina'ya, yani Tur Dağı'na, eteklerine gittiler. Orada Allahu Teala'nın muradı böyleydi. Musa aleyhisselam ikinci defa Tur'a çıkmış oldu böylece. Orada Musa aleyhisselamla şu noktaya dikkat edin kardeşler. Geri vitesi varsa bir insanın, boynu geriye dönebiliyorsa, o insan bunu hangi noktada bırakmadı? Firavun'un boğulma mucizesini gördü, gene bırakmadılar. Hadi bu bir dalgınlıktı. Şimdi bir sahne daha geliyor. Bakara suresinin elli beşinci ayetinde bu sahneyi görüyoruz. Kur'an ayetlerinden özetliyoruz bunları. yetmiş tane cümlelere dikkat ediniz. El hayra fel hayra olsun demiş. İyilerin iyilerini seçeceksiniz. Yani böyle takva, günah işlememiş insanların içinden bile el hayra fel hayra, en iyi, en iyi seçecek. yetmiş tane İsrailoğullarından en iyi insanı seçti. Tur'a gittiler. Bu yetmiş kişi hayretler içerisinde Musa aleyhisselamın Allah ile konuştuğunu kulaklarıyla duydular. Yani Allahu Teala'nın sesi dersem yanlış anlaşılır. Bizim anladığımız manada bir ses değil ama Musa aleyhisselama göklerden bir ses indiğini gözleriyle gördüler, kulaklarıyla duydular. Bunlar iki hafta önce büyük bir aptallık edip buzağıya tapınmış, hatayı işlemiş insanlar olarak hazırda ikinci bir mucize görüyorlar ki bunu başka ümmetten kimse görmedi zaten. İnsanoğlu Adem Aleyhisselam'dan beri ilk defa yeryüzünde kaç bin sene geçmiş, ortalama altı bin seneye yakın bir zaman veya beş bin seneye yakın bir zaman Musa Aleyhisselam'ın Adem Aleyhisselam'la arasındaki zaman dilimi, peygamberler hariç bir insan Allah'tan gelen bir sesi duymamış. Bunlar duyuyorlar. Ne dediler? Ya Musa, len nu'mine leke hatta nerallaha cehreten. Bize Allah'ı açıkça göstermeden iman etmeyeceğiz sana dediler. Ya bunların bu sözünü, yani Kur'an söylemese insanın inanası gelmiyor. Bu ne biçim şey? Ama geri vites var. Boynu arkaya kadar dönüyor. yüz seksen derece boynu var bunun. yüz seksen derece dönebiliyor. Ebu Bekir değiller çünkü. Radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği gün bile geri dönüş manevrası olmayan Ebu Bekir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emellerini ve umudunu kıyamete taşıdı. Bunlar İsrailoğullarının el hayra fel hayra, en hayırlısı, en güzeli, en takvası, en iyisi, en alim adam, yetmiş tanesi. Bunlar üstelik kaç gün oruç tuttular. E, günahlardan arınsınlar diye. Gusül abdesti aldılar. Tertemiz bayramlık gibi giyindiler. Elbiseleri bile bayramlık elbiseleri oldu. Neleri varsa artık. Biraz önce, yani bir kısa bir zaman önce Musa Aleyhisselam'ın Samiri'ye nasıl cezalar verdiğini gördüler. Bunlar en akıllı adamlar. Len nu'mine leke hatta nerallaha cehreten dediler. Bize açıkça Allah'a göster. Bu ses nereden geliyor? Bunu görelim dediler. Biz zannediyoruz ki şimdi insanlar şöyle bir ashab-ı kiramın gördüğü gibi bir iki mucize görseler, camiler dolar taşar herhalde zannediyoruz. Öyle değil bu. O mucizeyi görseler, bu mucizeyi bilimsel bir tartışalım derler. Yani Ebu Cehil inanmadı da bugünkü nesil inanır mı zannediyoruz? Bir şey değil, genetik bir sorundur bu. İşte İsrailoğullarının en iyileri bu cümleyi söylediler. Ya insanda biraz akıl olur ya. Bu bu kadar ağır bir cümle söylenir mi? Peygamber olduğuna iman ediyorsun. Yani şöyle bir, yani neticede e, sen peygamber misin değil misin ne bileyim haşa diyen bir grup olsa, onlar da böyle bir ses duysalar bu sihirdir mihirdir derler. E, Ebu Leheb dedi mesela. Müşrikler, Mekke müşrikleri, Übey ibn Halef dediler. Yani ben hep sihir bu herhalde dedi. Kur'an-ı Kerim için ne dediler? E bu, bu büyü gibi bir şeye benziyor dediler. Ama bunlar La ilahe illallah Musa Resulullah demiş insanlar bunlar. Buna rağmen bu manevra kabiliyeti geriye bakıp, yani Allah'ın sofra kurduğu bir yerde pırasa arayan adam bu. Mercimek arayan biri. Niye? Çünkü Firavun'un sofrasında mercimek yemişlerdi. Mercimek onlara gaz yapıyor olsa bile o mercimek güzel.
Baba toprağı, baba kültürü. Bu ümmeti Muhammed'e büyük bir derstir. Ne oldu? Allahu Teala onlara insanoğlu için böyle cennetteki kadar mutlu olacağı bir şekilde sesini işittirdi Allahu Teala. Cevapları bu oldu. Görelim Allah'a, öyle iman ederiz dediler. Tabi orada da hemen bir azap buldu onları. Azap üstüne azap inmiş bir kavim. Neden? Yani bu kadar büyük bir nimetin içinde bu kadar ağır nankörlük yapan bir millete ne, ne nimet verecek Allahu Teala? Bu olay bugünkü Sina çölünde oldu. Tur Dağı da oradadır. Sina'da oldu. Bu konuyu biz neden konuşuyoruz? Onları ayıplama, kınama, tefsir dersi yapmış olma değil. Yarın bu ümmeti de bulabilecek. Mesela davasını, şeriatını, emeklilik maaşı farklı olsun diye satabilecek bir tiniyette yaratılışımız vardır. Aman dikkat edelim diye. Diploma uğruna dininden, iffetinden taviz verebilir bir karakter insanda vardır. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. En aşağılara, eksinin en altına inecek kadar sorun var insanda. Evet, ehseni takvimle yaratıldı. Esfeli safilin karakteri de var. Bunlar işte o esfeli safilin sıkıntısını yaşadılar. Bundan önce, bundan önce Musa aleyhisselam Firavundan kurtulup Sina tarafına, yani bugünkü Refah kapısından öbür tarafa geçtiğinde o noktada bunlar acıktılar. Allah-u Teala bunlara işte men ve selva dediğimiz hem tatlı hem bıldırcın gibi bir hayvan, ne olduğunu bilmiyoruz. Öyle bir et her gün kapılarında pişmiş buldular. Bir mucize olarak. Musa buralar çok sıcak dediler. Çöl sıcağı, yandık burada dediler. Musa aleyhisselam dua etti. Allah-u Teala orada onlara hususi bir bulut, bunların yaşadığı yeri takip etti. Hususi bulut bunlar için yarattı Allah-u Teala. Öyle yağmur bulutu değil. Şemsiye gibi gökyüzünde on binlerce insanı şemsiye gibi böyle dolaştı o bulutu. Bunu gördüler. Ee, Musa su yok, çok bunaldık dediler. Bunlar on iki kabileydiler. on iki kabileye yetecek şekilde Musa aleyhisselamın asasını yere vurmasıyla on iki pınar çıktı. on iki pınarı bunlar yediler, içtiler. Bu mucizeyi gördüler. Her gün yeme içme, sonunda bombayı patlattılar. Allah'ın pırasası yok mu dediler. Mercimeği yok mu dediler. Nankörlük. Ama bu yine Allah'ın rahmeti ve Musa aleyhisselamın büyük yürüyüşü. Yani öyle bir yürüyor ki Musa aleyhisselam, O yürüyüşte bunların böyle hafif ökçeleri üzerine geri dönüşü adeta kayboluyor. Yani açığı kapatacak şekilde Musa aleyhisselam yürüyor ama bir nokta geldi, sıkıntı oldu. O sıkıntı nedir? Şimdi bunlar Sina çölündeler. Sina çölünden Gazze dediğimiz yere doğru yukarı çıkın. Az biraz daha doğuya yönelince Beytül Makdis yani Kudüs şehri var. Orada bir kalabalık e, kitle var. O kalabalık kitleyi oradan kaldırıp yeryüzünde başında bir peygamberin bulunduğu ve Allah'ın şeriatının uygulanacağı ilk İslam devleti kurulmasını onlara emretti Allah. Onlar bunu hak ediyorlardı. Neden? Yahu yeryüzünün en büyük devleti o zaman Firavun'un devleti, o ellerinde yıkıldı mucizeyle. Deniz yol oldu, onu gördüler. Başlarında özel bir bulut bunlara gölgelik yaptı, gördüler. Aylarca bunlara pişmiş yemek Allah mucize olarak gönderdi, bunu gördüler. İstedikleri yerde su çıktı. Allahu Teala'nın Musa Aleyhisselam'la konuştuğunu duydular. Mucize yağdı bunlara. Bunlar herhalde giderler de Beytül Makdis'i, hatta Çin'e kadar her yeri küfürden ve şirkten temizlerler zannedildi bizim kültürümüzde. Allahu Teala da biliyordu her şeyin ne olacağını. Musa Aleyhisselam bunlara dedi ki, Allah size emrediyor, bu kadar nimetleri görmüş bir millet olarak, ki o gün e, rakam net değil, sadece e, tahmini rakamlar bunlar, on aşağı olur, yirmi yukarı olur bilmiyorum. altı yüz bin kişiye yakın bir nüfustular bunlar. Hem Firavundan kaçarken kalabalıklar, bir de orada da çoğaldılar. Nüfusları da çoğaldı orada. Çoluk çocuk bir altı yüz bin kişiye yakın nüfustular. Böyle bir şehir gibi. Allah-u Teala şimdi sadece rahat anlaşılsın diye söylüyorum. Yani o altı yüz bin kişinin yemek servisini her gün yaptı Allah-u Teala. O büyük nimete nankörlük de dev bir nankörlük oldu. Musa Aleyhisselam dedi ki, ey millet, Allah emrediyor, Beytül Makdis'i temizlememiz lazım. Bunlar hemen aralarında fiskos yaptılar. Bir duydular ki Beytül Makdis'te filanca devlet var. Korktular. Musa Aleyhisselam'a Maide suresinin yirmi dördüncü ayetinden okuyoruz şimdi bunu. Çünkü insanın inanası gelmiyor bu söze. Musa Aleyhisselam'a dediler ki, İzheb ente ve rabbuke fekatila inna hâhuna kâidun. Musa, sen ve Rabbin gidin orada savaşın, biz burada bekleriz siz dediler. Alay eder gibi. Alay eder gibi. Sadece iki adam çıktı işlerinden.
İki adam çıktı. Ne yapıyorsunuz insanlar dedi. Ne yapıyorsunuz? Bunca nimeti Allahu Teala'nın bu nankörlükle mi karşılanacaktı? Etmeyin, eylemeyin. Musa Aleyhisselam'a yalvardılar. Bakma bunların cahilliğine, hadi gidelim dediler. Ama adamlar gelmiyor. Şimdi altı yüz bin kişiydiler veya elli bin kişiydiler. Yani elli bin değil tabi. Çünkü bunlar kaç yüz sene Yusuf Aleyhisselam'dan sonra nüfus oldular orada. Firavun bunlardan korktu da çocuklarını öldürdü. Böyle üç bin beş bin kişi değildiler. Bir köydü. Yani Mısır'da Kıptileri aşacak bir nüfusa ulaştılar bunlar. Çünkü böyle bir dertleri yoktu. Maaşla, Firavun'un maaşıyla yaşıyorlardı. Şimdi bu kalabalık kitlede diyelim on bin kişiydiler. İki kişi çıkmış da etmeyin insanlar, biz yanlış yapıyoruz. Allah'ın bu kadar nimetleri uğrunda ölsek ne olur, hadi gidelim dedi. Ama e, o iki kişiyi de e, fitne fesat çıkarma, otur aşağı diye susturdular herhalde. Ne olduğunu <laughs> bilmiyoruz ama Musa aleyhisselam anladı ki bunlarla yola gidilmez. Bunlarla yola gidilmeyeceğini anlayınca açtı ağzını. Fefruk beyni ve beynel fasikin. Rabbim beni bu fasıklardan ayır artık dedi. Her peygamberin de bir beddua hakkı var, dua hakkı var. Onu kullandı, göklerin kapısı bu sefer kapandı. O dün mucize üstüne mucize e, gören insanlar çok büyük bir azabın tam karşısında akılsızca durdular. Ve Allahu Teala edepsizce soruyor. Sen Allah'la beraber gidin savaşın orada diyen neslin kökünü kurutmayı murad etti. Fakat bundan sonraki süreçte göreceğiz. Bu kökünü kurutma süreci Lut aleyhisselamın kavminde olduğu gibi kaldırıp ayağa hepsini azap edip yere gömmek şeklinde olmadı. Çünkü o isyan kitlesel hale gelmişti. İki kişi Musa aleyhisselamın yanında durdu. İki kişi. Hadi olsun beş kişi. E Musa aleyhisselamın gönderiliş, yürüyüş güzergahında da Beytül Makdis'te İslam devletinin, şeriat devletinin kurulma emri var. Evet, Allah-u Teala o gün başka bir peygamber gönderir, ona yaptırır. Ama bildiği bir hikmetten dolayı bunu onlara yaptırmayı murad etti Allah-u Teala. Öyle bir murad etti ki hem onlara sonunda götürdü Beytül Makdis'i fethettirdi, hem de burunlarını sürttürdü. Ne oldu? Allah-u Teala buyurdu ki bunlara kırk yıl çölde esaret hükmü verdi. kırk yıl.
Yetihûne fil ard. Yeryüzü onca genişliğine rağmen bunlar insan oğlunun başka hiçbir döneminde görülmemiş büyük bir cezaya çarpıldılar. O Musa Aleyhisselam'la beraber bu çıkışı, terbiyesizliği yaptıklarında kaç kişi idilerse o kadarı içlerinde Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam da olmak üzere çölde adeta, ben tasvir etmek için söylüyorum, böyle bir şey yok bilgimiz, böyle bir görülmez bir manyetik alanla çölün mesela bir işte nasıl diyelim İstanbul kadar bir yer Sina çölü. O çölün etrafında sanki görünmeyen teller var. Bir yuvarlak daire gibi kuşatılmış. Bunlar sabahleyin bir yere gideceğiz diye çıkıyorlar. O sınırdan geri geliyorlar. Akşam gittikleri geldikleri yer aynı yer. Böyle bir ceza çeşidi tasavvur da edilemiyor. Yani böyle mesela şöyle düşünelim, bir insanı bin metrekarelik bir alanda hapsediyorsun, etrafını sur örüyorsun, serbestsin tur at burada diyorsun. O volta atıyor. Bir ucundan öbür ucuna gidiyor, akşam aynı yere geliyor. Hapishane e, koğuşunda ya da hapishane bahçesinde volta atar gibi. Tih cezası diye bir ceza aldı bunlar. kırk yıl sürdü bu. Tam kırk yıl. Allahu Teala bu kırk yılı neden böyle takdir buyurdu? Bir sonraki bölümde bunun tahkikini yapacağız inşallah. Çünkü bu adamların bir defa büyükleri bu cezaya çarptırıldı. Çocuklar bundan muaf tutuldular. Masum onlar çünkü. Asgari yirmi yaşında insanlar. kırk yıl insan dışı bir hayat yaşadılar. Yürüyor, nereye yürüdüğünü bilmiyor. Uyuyor, niye uyuduğunu bilmiyor. Kalkıyor, niye kalktığını bilmiyor. Ama o rızık devam ediyor. Mennü selva gene geliyor. Suları akıyor. Bulut onları gene gölgeliyor. Çünkü Musa Aleyhisselam içlerinde. kırk yıl dolmadan önce, önce Harun Aleyhisselam öldü. Sonra Musa Aleyhisselam öldü. O gün Musa Aleyhisselam'ın karşısına dikilip, edebi kıt bir şekilde sen ve Rabbin gidin savaşın biz burada bekleriz diyenlerin tamamı orada öldü. O gün çocuk olanlar, yani bu günaha iştirak etmeyenler yirmi yirmi beş yaşlarında delikanlı olarak hayata atıldılar. Musa Aleyhisselam ölünce Allah-u Teala Yuşa Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Yuşa Aleyhisselam da o yeni nesli aldı, Beytül Makdis'e gitti, kısa bir zamanda orası fethedildi.
Bu tih cezası, yetihune fil ard, böyle kör kör çölde dolaşmalarına yönelik ceza, o neslin Allah'ı duydukları halde bize görünsün Allah diyen haşa, neslin şımarmış, Allahu Teala'nın ikramına karşı mercimek pırasa isteyen, aklı kıt neslin terbiye olması ancak kaybolmalarıyla, helak olmalarıyla mümkündür.